Yine menkıbelerde Seyyidina Hazreti İbrahim'in böyle çok devesi, koyunu, sürüleri oluyor filan da. Hani yine menkıbelerde bu. Bunları bütün bütün kaldırıp atmak doğru değil. Ama olduğu gibi detaylarıyla kabul etmek de yine bu da lüyunete delalet eder. Hemen böyle leyin her şeyi evet falan diyen insan. Melekler diyorlar ki bu kadar serveti var yani nasıl bu? Vettekazallahu İbrahim'i halile. Cenab-ı Hak melekleri gönderiyor. Meleklerinki hep orada onu derken de istifsar mahiyetinde. Mesela Hazreti İbrahim'in Rabbi erini keyfe tuhil mevta demesi gibi yani. Liyatmainne kalbi. İşin arka planını bir görelim manasına. Geliyorlar ona, selam veriyorlar. Sonra Subbuhun Kuddusun Rabbuna ve Rabbul Melaketi ve Ruh. Biz rüküda diyoruz da o Rabbuna yok sadece orada. Subbuhun Kuddusun Rabbul Melaketi ve Ruh diyoruz. Bu mesuratta var. Deyince Hazreti İbrahim bu meseledeki temel espriyi kavruyor. Cenab-ı Hak çok güzel bir tesbih oluyor o. Diyor ki bu servetin dörtte biri sizin olsun diyor. Bir daha söyleyin şunu. Demek ki melek ağzıyla söylenmenin de ayrı bir tesiri oluyor. Yani söz güzel olur da onu vurgulamalarıyla, içten gelmesiyle, kalbinin sesi olarak ortaya koymasıyla o ayrı bir gücü, ayrı bir tesire ulaşır. Bir daha söyleyin. Yarısı sizin olsun diyor. Sonra dört defa söylettiriyor. Hepsi sizin, ben de diyor sizin köleniz oldum diyor. Diyorlar vettekazallah İbrahim'e halil.